Abi Tolunay görünce aklıma
Günde beş posta sıkıyorum hocam.
Gününün çoğu.
geldi. Şunu gördün mü sen?
Neyi?
Bak.
Vasıta otomatik T R'de tek C L A kırk beş S Shooting Brake.
Satana var satana.
Kimin arabası?
Tayfur Bingöl.
Evet.
Şaka mısın sen ya?
Vallahi satıyormuş.
Canın sağ olsun.
Çok üzüldüm lan.
Niye satıyor ki? Niye üzülüyorsun? Amına kodum eşeği. Niye üzülüyorsun adama?
Abi şeyi en sevdiği arabasıydı.
Niye üzülüyorsun?
En sevdiği arabasıydı bu.
Belki de daha iyi bir arabası olacak artık.
Yok abi bu buncu Hamilton'cı bu.
İhtiya- ihtiyaçtan mı satıyor yani sence?
Yaştan abi sakatlandı, maç başı parası alamadı ya.
Ee?
O yüzden arabasını satılığa çıkardı Tayfur abi.
Lan mal mısın sen? Uğur sen gerçekten gerizekalısın ya. Tayfur Tayfur Bingöl maaş.
Neden ya? Neden ben? Bak.
Haftalık elli. Bir dakika. Nerede?
Aşağıda.
Haftalık elli dört bin T L alıyor.
Tamam.
Haftalık.
Tam haftalık elli bin lira alıyor. Maç başı parasını alamıyor ama işte.
Tamam ama maç başı parası değil bu zaten. Yıllık iki milyon sekiz yüz.
T L. Harbi sen daha
seksen beş bin dolar.
Oğlum bir şey diyeceğim.
çok kazanıyorum. Bu kadar mı oynuyor Tayfur?
Sizin Tayfur'a bundan sonra laf edecek hiçbir şeyiniz olmaması lazım.
Yıllık ne kadara denk geliyor şimdi bu?
Yıllık seksen beş bin dolar alıyor Tayfur.
Oğlum çok az lan. Şakası bir yana.
Yani diyorlar ya Tayfur öyle, Tayfur şöyle, Tayfur böyle. Sana yemin ediyorum <laughs> Tayfur Bingöl'e kimsenin laf söylememesi lazım.
Yemin ederim gelsin Kick'te yayın açsın lan.
Mesela son şeyi böyle mi harbiden yoksa o... Ha dur bu sayfa gerçekti değil mi Uğur?
Evet evet burası fake.
Ha yok kanka. Haftalık dokuz bin yedi yüz euro diyor oğlum.
dokuz bin yedi yüz euro kaç T L abi?
<laughs> Sikeyim.
üç yüz elli mi alıyor haftalık?
Haftalık üç yüz elli bin T L diyor oğlum.
Ya Tayfur oynamıyorsun kardeş. üç yüz elli milyar mı alıyorsun bir de? Bir de üç yüz elli milyar mı alıyorsun bizden?
Milyar diyor ya.
Ay ay. Hafta lan nereye ben daha fazla alıyorum? Manyak mısınız siz? Haftalık dokuz bin yedi yüz euro ne demek?
Yıl, yıllık ne kadar yapıyor?
Haftalık yedi günde bir. yedi günde bir. Yıllığı şeymiş işte kanka, beş yüz bin euro.
Yıllık
Lan ne para kazanıyorlar ya.
on yedi buçuk, on yedi buçuk de hadi, on yedi buçuk de hadi, on sekiz de ya, on sekiz de.
Kanka o zaman bu arabasını yükseltecek ya.
Abicim diyorum sana, bir de bana diyor ki yazık lan en sevdiği arabasıydı falan diyor amına koyayım. U- utanmasa Tayfur'dan I B A N isteyip yollayacak amına koydum çocuğu.
Harbi bir elli lira atayım ben Tayfur abiye.
<laughs> Ya tabii ki diğer Türk oyunculara göre az. Ama arkadaşlar yani haftalık dokuz bin beş yüz euro çok güzel para. Çok güzel para. Ee, çok iyi para yani.
Açıklamada ne yazıyor abi?
Ee, özel aksesuarlar fiyata dahildir. Turuncu özel çizgi tasarımı, turuncu kafa başlığısı, C L A S kırk beş, red fabrikasyon çizgiler kırmızı, özel Street Edition paspaslar turuncu işlemeli, özel egzoz sistemi, fabrikasyon mat gri, C altmış üç S alacağım için satılıktır.
He, tamam. Şimdi oturdu.
Şimdi C altmış üç S, C altmış üç A M G, e, en yüksek, yani hadi diyelim iki bin yirmi üç alacak diyelim. Bir tane iki bin yirmi üçten girelim. Mesela.
İşte dördü onu satacak, üstüne koyacak, bunu alacak. Oğlum çok güzel araba lan.
Mesela. Mesela. Anladın?
Çok yakışıklı araba ya.
Bu arada zevklerini çok beğendim Tayfur Bingöl abimin. Allah kaza bela vermesin. Çok çok tatlı araba.
Lan, büyük Hamilton'cı ya.
Vallahi çok fena araba. Zevkleri de güzel. İyi yani. İyi, gayet iyi.
İnsanlar